اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ arşı taşıyan melekler. Ee, yedi gök var. Yedi gök, yani bu semavatın dışında bir yedi tane, altı tane daha semavat var. Semavatın üstünde Allah'ın kürsüsü var. Kürsünün üstünde de arş var. Arş var. Ee, işte o arşı taşıyan melekler ve men havlehu, arşın etrafında bulunan melekler. Yani demek ki arşı taşıyorsa çok muazzam büyüktür. Arşın etrafında mele, bulunan melekler ne yaparlar? Yusebbihune bihamdi rabbihim. Allah'ı hamd ile tesbih ederler. Yani Allah'a hamd ederler. Elhamdülillah derler. Allah'a hamd ile tesbih ederler. Ve yu'minune bih. Allah'a iman ederler o melekler, arşı taşıyan melekler ve arşın etrafında bulunan melekler. Ve yestagfirune lillezine amenu. Ve iman edenler için istiğfar ederler. İman edenler için istiğfar ederler. Ve şöyle derler: Rabbena, Allah'ım, vesi'at kulle şeyin rahmeten ve ilma. Vesi'at kaplamış kulle şeyin, her şeyi rahmeten ve ilma. Ya Rabbi senin bilgin ve rahmetin her şeyi kaplamıştır ya Rabbi. O melekler böyle derler. Faghfir lillezine tabu. Ya Rabbi tövbe edenleri affet ya Rabbi. Demek ki Allah Celle Celaluhu o melekleri yaratmış, onlara emretmiş, siz bu kullarım için istiğfar edeceksiniz, bu kullarıma dua edeceksiniz. Ondan sonra bu kullarım için e, bu kullarıma dua edeceksiniz, istiğfar edeceksiniz, onların affı için benden bana yalvaracaksınız. Allah onları onun için yaratmış. Demek ki biz camiye geldiğimizde, Allah'a secde ettiğimizde, tövbe ettiğimizde, Ya Rabbi tövbe dediğimizde o melekler hepsi Ya Rabbi sen onu affet Ya Rabbi, Ya Rabbi sen onu bağışla Ya Rabbi. Yani bu da neye delalettir? Bu da Allah insanı affetmek için bahane arar. Allah insanı affetmek için bahane arar. فَاغْفِرِ الَّذ۪ينَ تَابُوا. Ya Rabbi tövbe edenleri affet. وَتَبَعُوا سَب۪يلِكَ. Ya Rabbi yoluna tabi olanları affet Ya Rabbi. Yoluna, ta, İslam'a tabi olanları affet. وَقِهِمْ عَذَابَ cehim. Ya Rabbi onları cehennem azabından koru Ya Rabbi derler o arşı taşıyan büyük melekler ve arşın etrafında bulunan melekler. Ve şöyle derler: Rabbena, Allah'ım, ve edhilhum cennati adni adnilleti vaadtehum. Ya Rabbi sen onları onlara vaat ettiğin adın cennetlerine koy ya Rabbi. Onlara, onlara vaat ettiğin adın cennetlerine koy. Ve men salaha min abaihim. Ya Rabbi kendini düzeltmiş babalarını da koy ya Rabbi. E demek ki bir insan tövbe ettiğinde, Allah'a döndüğünde melekler der ki Ya Rabbi sen onun babasını da affet Ya Rabbi.
Onun dedesini de affet ya Rabbi. Buradaki baba artık kaç babadır Allah bilir yani. Belki baba, babanın babası, babanın babası. Ama وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ kendi düzeltmiş yani imanlı. İmanlı, iman olma şartıyla. Çünkü imansıza hiç kimse dua etmez. Hiç kimse dua edemez. وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ Ya Rabbi kendini düzeltmiş babalarını da koy o cennete ya Rabbi. Şu an mesela camiye geldik ya, he, işte ah bilseler anamız babamız eğer vefat ettiyse ne kadar seviniyorlar. Ne kadar seviniyorlar. Ya Rabbi, Ya Rabbi, o melekler dua eder, Ya Rabbi onları affet. Ve Allah Celle Celaluhu inşallah affeder o secde hürmetine. O secde hürmetine. Değil mi? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle dedi hadiste. İzâ mâten nâsu inkata anhu ameluhu, bir insan vefat ettiğinde ameli kesilir. Ondan sonra illa selâs, ancak geride üç şey bıraktıysa amel defteri kesilmez. Yani adam ahirete gitmiş, hep böyle yine sevap geliyor ona. Bir nedir? Bir sadaka-i cariye. Yani e, Müslümanların faydalanabileceği bir yer yaptıysa o devam ettiği müddetçe o adama sevap gider. Mesela bu camiye katkısı olan kim varsa burada vaaz, nasihat, namaz kılındığı müddetçe o adamın defterine sevap gider. Bir bu. İki, dua eden bir evlat, Allah'a secde eden bir evlat, salih bir evlat, hayatta olduğu müddetçe, dua ettiği müddetçe o ana babanın amel defteri kesilmiyor. Onlara hep böyle sevap gidiyor. Onun için biz evlatlarımızı Allah ve Resul terbiyesiyle büyütmemiz lazım. Onlara İslam'ı anlatmamız lazım ki ahirete gittiğimizde bize dua etsinler, amel defterimiz kapanmasın. Bir de faydalı bir ilim, yani bir insana bir şey öğrettiysen. İşte o melekler وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ Ya Rabbi kendini düzeltmiş babalarını da koy cennete. وَاَزْوَاجِهِمْ Ya Rabbi kendini, eşlerini de koy cennete. وَذُرِّيَّاتِهِمْ Ya Rabbi zürriyetini de koy. Bu sefer alta doğru gidiyor. Yani mesela sen salih bir insansın. Belki Allah Celle Celaluhu senin hürmetine oğlunu veya da torununu veya torunun torununu hepsini affedebilir. Onun için demek ki dua etmek, Allah'a kul olmak çok büyüktür. Çok büyüktür. İnneke entel azizul hakim. O melekler inneke sen, ente bilhassa sen, azizun ya Rabbi sen azizsin, her şeye gücü yetensin, hakimun hüküm ve hikmet sahibisin ya Rabbi. Vakihimus seyyiat ya Rabbi onları kötülükten koru ya Rabbi. Vakihim seyyiat, yani biz bu ayette şunu da anlıyoruz. Demek ki bir insan Allah'a dönerse, Allah'a secde ederse o sadaka olur ve belki belalara, musibetlere karşı da engel olur. O secde, o namaz, o zikir, o tesbihat, o sadaka.
Evet. Vakihim vakihimus seyyiat. Onları e, kötülükten koru ya Rabbi. Bu cehennem de olabilir. Ya Rabbi onları cehennemden koru ya Rabbi. Cehennemin kötülüğünden koru. Ve men ittaqi seyyiat yevmeizin. Ya Rabbi o gün, bugün sen kimi koruduysan, cehennemden muhafaza ettiysen, fakat rahimtehu, sen ona rahmet etmişsin ya Rabbi. Ya Rabbi bize rahmet eyle ya Rabbi. Bizi affeyle ya Rabbi. Vallahi ahiret zordur aziz Müslümanlar. Sekerat zordur, mahşer zordur, kıyamet zordur, hesap zordur. Ona göre dikkatli olmamız lazım. Allah ve Resulüne dönmemiz lazım. Namaza dikkat etmemiz lazım. Her yerde Allah'ın dinini anlatmamız lazım. Ve zâlike ve zâlike, işte bu huvel fevzul azim. İşte büyük kurtuluş budur. Büyük kurtuluş budur. Yani Allah kime rahmet etti, onu cennete koydu, onu affetti. İşte o kurtuldu. İnnellezîne keferû, muhakkak kafirler yunadevne, seslenirler. Bu sefer ahirette kafirler birbirlerine seslenirler. Lemektullahi, Allah'ın gazabı ekberu min maktikum enfusakum. Evet, Allah'ın gazabı sizin kendinize olan gazab, gazabından daha büyüktür. Şimdi insan da orada kendine kızıyor. Ben niye Allah'a kul olmadım? Niye Allah'a secde etmedim? Kendine gazaplanıyor. Kendine gazaplanıyor. Ben ne yaptım? Ben ne ettim? Ben niye böyle oldum? Allah beni davet etti. Ben niye dünyada Allah'a secde? Kendine çok kızıyor, gazaplanıyor. İşte onlar da birbirlerine yunadevne bir seslenirler. Lemaktullahi, Allah'ın gazabı, Allah'ın size olan gazabı akberu min maktikum enfusakum, sizin kendiniz kendinize olan gazabından, gazabınızdan daha büyüktür. İz çünkü tud'aune ilel imani, siz imana çağrı, çağrıldığınızda, gelin Allah'a, gelin dine, gelin İslam'a davet edildiğinizde fetekfurun, inkar ettiniz. Ondan Allah, Allah muhafaza etsin. Ondan sonra e, onlar o gün zaten fe'tarafna bi zunubina, şöyle derler: Ya Rabbi biz günahımızı itiraf ediyoruz ya Rabbi derler. Fe'tarafna bi zunubina, Allah'ın huzurunda böyle derler: Ya Rabbi tamam biz asiydik ya Rabbi, itiraf ediyoruz ya Rabbi. Keşke böyle olmasaydık ya Rabbi. Ahirette öyle diyecekler ama işten geçmiş olacak. Fe'tarafna bi zunubina, günahları, günahlarımızı itiraf ediyoruz. Fehel ila fehel ila hurucin min sebil. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Şimdi bu ateşten bir çıkış yolu var mı ya Rabbi? Bu cehennemden bir çıkış yolu var mı ya Rabbi? Evet, günahlarımızı itiraf ediyoruz. Yani bütün kafirler, Allah'a asiler, namaz kılmayanlar hepsi orada itiraf edecekler. Ya Rabbi biz zalimdik ya Rabbi. Günahlarımızı itiraf ediyoruz ya Rabbi.
Fehel ila hurucin min sebil. Şimdi bu ateşten kurtulma bir çıkış yolu var mı ya Rabbi? Bizi dünyaya geri dönder ya Rabbi diyecekler ama bitti. Allah muhafaza buyursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah.